Matematik alan sınavında çıkmış soruya bakalım. Soruda bize x değerlerini soruyor. O halde köklü ifadeyi düzenlemeyle başlayalım. Burasını x eksi 2'nin karesi şeklinde yazabiliriz. Bu da kök içinden mutlak x eksi 2 şeklinde çıkar. Diğer tarafı da dağıtırsak eksi 5x artı 30 oldu. İfademiz mutlak değerden negatif ve pozitif olarak çıkıyordu. Düzenleyelim. Eksi 5x artı 30'dan küçük eşitli, bunun negatiflisinden de büyük olmalı, yani 5x eksi 30'dan büyük eşit oldu. Artık bunları ikili ikili yap çözelim. X'leri bir tarafa atarsak 4x küçük eşittir 28'den x küçük eşittir 7 oldu. Aynı şekilde burada da 6x küçük eşittir 32'den x küçük eşittir 5 virgüllü bir şey. X ikisinden de küçükse ikisinin sağladığı ortak alanı alırız. O da x küçük eşittir 5 virgüllü bir şey. Soru bize x'in pozitif tam sayı değerlerinin toplamını soruyor. O halde 1'den 5'e kadar olan sayıların toplamıdır. O da cevabımız olan 15 olur.
Soruda bize parabol üzerindeki noktanın ordinatının en küçük değerinin 10 olduğunu söylüyor. Yorumlayalım. Noktanızın x değeri m olsun. Parabolde yerine yazarsak ordinatımız da m kare artı 2m artı a artı 3 oldu. Soruda ordinatı en küçük cümlesi var. En küçük, en büyük ifadeleri bize türevi çağrıştırıyordu. O halde ordinatının türevini alıp sıfıra eşitlediğimizde en küçük değerini veren sayıyı verecek. Alalım türevi. 2m artı 2 eşittir sıfırdan, m eşittir eksi 1 geldi. Soruda ordinat değeri 10'dur demiş. O halde m değeri olan eksi 1'i ordinatta yerine yazdığımızda 10 değerini verecekmiş. Yazalım. 1 eksi 2 artı a artı 3 eşittir 10'dan a eşittir cevabımız olan 8 gelir.
Bir tane fonksiyon sorusu verilmiş. Eşitlikler verilmiş. O halde yerine yazalım. F1'i bulmak için x yerine 2 yazarız. Yazdığımızda f1 eksi g3 eşittir 12 geldi. Aynı şekilde f2'yi bulalım. Bunun için x yerine 4 yazmamız gerekiyor. Yazdığımızda f2 eksi g5 eşittir 24 geldi. Soruda g3 eksi g5'i soruyor. Bu ifade gelecek şekilde taraf tarafı işlem yapalım. Yukarıyı eksi ile çarparsam g3 eksi g5 geliyor. Diğerlerini de yazalım. Eksi f1 artı f2 geldi, eşittir 12 oldu. Soruda f1 ile f2 eşit olduğu için birbirini götürür. Geriye sorudaki ifade kaldı. O da cevabımız olan 12'ye eşitmiş.
Karmaşık sayı sorusu verilmiş, çözelim. İfadenin karesini almayla başlayalım. A kare artı 4 çarpı i çarpı a artı 4 çarpı i kare eşittir 5 artı b çarpı i. Burada 4 i kare var, i kare eksi 1'di. O zaman burayı eksi 4 şeklinde yazabiliriz.
Eşitlikte i'li ifadeleri i'li ifadeleriyle, kalanları da kendi arasında eşitleyelim. Sanal olmayan ifadeleri eşitleyelim. Bu tarafta a kare eksi 4 var, karşı tarafta 5 var. Buna eşitmiş. Çözelim. A kare eşittir 9 oldu. A buradan eksi 3 veya 3 gelir. Soruda pozitif sayı dediği için a değeri 3 olur. Şimdi karmaşık sayıların baş katsayısını eşitleyelim. Burada i'nin katsayısı 4a, yani 12. Karşı tarafta i'nin katsayısı b. Buradan b'yi de 12 bulduk. Soru bize a ve b'nin toplamını soruyor. O da 3 artı 12'den cevabımız olan 15'e ver.
Üslü ifadeler verilmiş. Şuradaki 6 üzeri y ifadesini düzenleyelim. 2 üzeri y çarpı 3 üzeri y eşittir e üzeri z. Ben diğerini de buraya 3 üzeri y eşittir 2 üzeri x şeklinde yazayım. Burada dikkatimi çeken iki eşitlikte de 3 üzeri y var. Ben bunları götürmeye çalışsam nasıl götürürüm? Bölerek. Taraf tarafa bölelim o halde. Böldüğümüzde 1 bölü 2 üzeri y eşittir 2 üzeri x bölü e üzeri z geldi. Burayı çaprazlayayım. E üzeri z eşittir 2 üzeri x çarpı 2 üzeri y geldi. Bunu da düzenleyelim. 2 üzeri x artı y oldu. Burada e'li ifade var, şıklarda da n'li ifade var. O halde her tarafın ln'ini alalım. Aldığımızda burası z gelir. Karşı tarafta ln 2 üzeri x artı y gelir. Bu kuvveti başı çarpma olarak indirdiğimizde x artı y çarpı ln 2 oldu. Artık soruda verilen işleme bu bulduklarımızı yazalım. Z yerine en sonki bulduğumuz ifadeyi yazdığımızda görüldüğü üzere x artı y'ler sadeleşiyor. Geriye cevabımız olan ln 2 geliyor.